Audio Jungle.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Dünya Savaşı'nda Türkiye serimizin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Üzere ben bir önceki bölümümüzde Kafkasları, İran'ı, Danimarka'yı ve 2. İspanya Cumhuriyeti'ni topraklarımıza katmıştım. Daha sonrasında ise serimizi noktalamıştık arkadaşlar. Bu bölüm artık Nazi Almanya'sını ortalıktan sileceğiz çünkü hem Fransa hem de Sovyetler Birliği ile aynı anda savaşta arkadaşlar. Ben de Nazi Almanya'sını hızlı bir şekilde topraklarıma kattıktan sonra zamanımız kalırsa Sovyetler Birliği'nin yeniden savaşımızı ilan edeceğiz arkadaşlar. Zaten şu an dünyanın en güçlü devletleri arasında bir tek de Fransa var. Fransa'yı artık nasıl yok edeceğiz hiçbir fikrim yok ama ben biraz para basmak istiyorum. Zaten bildiğiniz üzere ben bir önceki bölümümüzde Londra'ya, daha sonra Roma ve İstanbul'a birçok kez bakımlar yapmıştık arkadaşlar. Bu seferki bakımlarımız ise Nazi Almanya'sının Berlin kentine olacak Allah izin verirse. Şuradan bir şeye bakmak istiyorum. Gördüğünüz gibi medeniyetimiz altın çağında, refah seviyesi bayağı da bir hayli yükselmiş arkadaşlar. Nüfus artışı, ekonomi ve vergi gelirinin artı 9 artı 19 gibi şeyler geliyor abi. Şimdi Nazi Almanya'sını zaten Sovyetler Birliği savaşta olduğu için ve kaybettiği için ben hızlı bir şekilde savaşımı ilan etmek istiyorum. Şuralardan hemen ordularımı basacağım bakalım iş Allah'ın izniyle. Ama yalnız arkadaşlar dediğim gibi bana şöyle nereden baksanız 200-300 binlik burada ordu lazım. Aksi takdirde Nazi Almanya'sı bize tek tek atma ihtimali yüksek. Adamın zaten ekonomisine bakmak istiyorum. 357 bin ekonomisi var. Ve bu arada arkadaşlar bu serilere verdiğiniz like'lar ve yorumlar için, abonelikler için çok çok teşekkür ediyorum. Allah izin verirse zamanında artık 10.000'e doğru yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Çünkü 3000 barajını geçmeyi başardık Allah'ın izniyle. Şimdi arkadaşlar buradaki Innsbruck yerlerine falan hemen hemen askerler basıyorum. Çünkü zaten Nazi Almanya'sı Sovyetler Birliği ile savaşta olduğu için bizim uygulaşma ihtimali biraz az. Yani nasıl desem biraz az abi. O yüzden buraları askerlerimizi basmaktan geri çekilmeyeceğiz. Zaten nüfusumu görüyorsunuz 13 milyon 886 bin 262. Nazi Almanya'sına 4 milyon 41 abi. Oyuna bir de buff gelmiş. Bufflar ve şeyler gelmiş abi. Mesela Birinci Dünya Savaşı'nı eklemişler oyuna. Onu da oynayacağız, merak etmeyin. Birinci Dünya Savaşı'nı eklemeler gerçekten hoşuma gitti. Onu da oynayacağız sizlerle birlikte. Osmanlı Sultanlığı falan var. Şimdi askerlerimizi gördüğünüz üzere dizmeye devam ediyoruz. Zaten Nazi Almanyası ve Sovyet Savaşı burada bir hayli aynı şekilde devam edecektir. O yüzden hızlı bir şekilde buralara bir kez daha yenileme, reformi yapmak lazım. Çünkü askerlerimiz yetmezse eğer geri adım atmayalım arkadaşlar. Biliyorsunuz Sovyetler Birliği ve İran'da öyle sıkıntılar yaşamıştık. Hatta Birleşik Krallık'ta da aynı sıkıntıları görmüştük arkadaşlar. Şimdi askerlerimizi dizdik. Nazi Almanyası hazır Sovyetler Birliği ile uğraşırken arkadan bir sırtından vuralım bakalım. Bakalım savuşturabilecek mi? Şu an aslında Fransa ile savaşı bitmiş. Hatta adam dost olmuşlar. Sovyetler Birliği ve Kuanzing Zuhank özerk bölgesiyle savaşıyor abi. Tamam.
Alman Konfederasyonu'nu hiçbir şekilde çağırmıyorum savaşa. Çünkü gelirse zarar etme ihtimalimi çok fazla. Alman Konfederasyonu gelirse abi. Çünkü biliyorsunuz adam barış yapmıyor. Devlet ne kadar yıkılırsa yıkılsın adam barış yapmadığı için. O yüzden buralardan devam etmeye çalışacağım abi. Berlin bak, Berlin burada. Berlin'e buradan gitsin, tamam mı? Benim biraz Nazi Almanya'sında biraz fazla toprağım olduğu için biraz sıkıntı görebiliriz. Ama dediğim gibi küçük sıkıntılar büyük gerisinde düzelecektir zaten. Buralardan arkadaşlar toplamaya devam. Bu serimiz bu arada çok güzel devam ediyor. Günde zaten her gün atmaya çalışıyorum. Bitirene kadar atmaya da devam edeceğim. Refah seviyemiz hala devam etmiş bulunmakta. Londra'da şu an durumlar ne abi? Gördüğünüz üzere araştırma laboratuvarı falan her şey son seviye arkadaşlar. Her şey. Berlin'e de Allah izin verirse aynısını yapacağız bakalım. Berlin fethimiz inşallah olacak ya. 13.000. Burada askerlerimi şu şekilde paylaştıracağım. Arkadan biraz daha ordu basmak istiyorum. Çünkü ileri gittikçe biliyorsunuz bakın askerlerimiz azalıyor farkındaysınız. Askerlerimizin azalması bizim için hiç iyi bir durum değil abi. Hoi 4 serileri çarşamba günü gelmiş bulunacaktır. Saat 14.00'da Hoi 4 serilerinde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bilginiz olsun, onu da hatırlatmakta fayda var. Devam etmeden önce hareket puanımız hazır varken buradan arkadan askerler çıkartacağım arkadaşlar. Olur da adam bir yerden mesela bir hattımızı kırdı ya. Mesela şu hattı kırdı, 4825'lik orduyu kırdı diyelim. Arkadan hemen bir destek verelim istiyorum. Zaten anlamışsınızdır ne demek istediğimi. O yüzden zaten buralardan hızlı bir şekilde hat inşa edeceğiz. Şuralar bakın, şurası sıkıntı bir durum. Çünkü Nazi Almanyası burada savaş veriyor. Ama zaten ona karşı bir şey yapamadı arkadaşlar. Şöyle baktığım kadarıyla yıkılma ihtimali bu adamın yüksek. Sovyetler Birliği bayağı oyalıyor ama Sovyetler Birliği çok güçlü abi ya. Sovyetler Birliği niye bu kadar güçlü? 155.000 ekonomi adam bak. Nazi Almanyası bizi savuşturabiliyor. Yok savuşturamıyor abi. Pardon, yanlış söyledim. Nazi Almanyası rahat bir şekilde yıkılırken bu adam niye rahat bir şekilde yıkılmıyor? Onu ben merak ettim. Şimdi şuradan hızlı bir şekilde ilerleyelim. Bakın buralara ben hatlar inşa etmiştim mesela hatırladığınız kadarıyla. Bu hatları hemen şuraya bir şekilde yönlendireceğim. Sen kardeşim buraya git. Sen de buraya git abi. Bunları düzgün bir şekilde dağıtalım çünkü devletimizde beka sorunları olmasın diye. Şimdi kardeşim 11.270, 10.126, 16.520. Bunları da bu şekilde yapacağım. Bu arada 3. Dünya Savaşı serisine de başlayacağım. Merak etmeyin. Yine aynı şekilde Türkiye üzerinden başlayacağız. Kanala üye olan, kanala katılan arkadaşlar binlerce kez teşekkür ediyorum. Zaten onlarla birlikte bir tane çekiliş yapacağım. Onun da habercisini vereyim arkadaşlar. Şimdi askerlerimi buraları hazırladım. Alman Konfederasyonu topraklarından da geçelim öncelik olarak. Bir Alman Konfederasyonu'na bakacağım bu arada. Askerlerini asimilasyon, halkına asimilasyon yapabilmiş mi? Onlara bir bakmak istiyorum arkadaşlar.
Şimdi Nazi Almanyası bizimle uğraşamıyor gördüğünüz üzere. Şuradan bir eyalet istikrarına bakmak istiyorum. Adam gördüğünüz üzere hepsini yüzlemiş. Bizim verdiğimiz armağanlar sayesinde diyelim. Afganistan bağımsızlık bildirgesinde bulundu şimdi bize. Afganistan'ı biliyorsunuz. Bir önceki bölümümüzde bağımsızlık vasal yapmıştım. Adam şu an özgüven kapmış. Allah izin verirse oraya da bir uğrarız ya. Bak ben buralara mesela şurada başladım. 11 binlik orduyla başlamıştım. Şu an bu orduları dağıtmak zorunda kaldım. Hatta şunu da şu şekilde abi. Gel abi gel. Sen de buraya abi. Güzel bir şekilde bunları dağıtacağım. Sovyetler Birliği zaten olabildiğince Varşova bir ilk ben girmek istiyorum. Yani Sovyetler Birliği girmesin. Nazi Almanyası yıkılacak bence ama bak dediğim gibi şöyle bir sıkıntı çıkabiliyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere hattımız kırıldı mesela. O hattı kırılması kötü oldu. Şimdi bu adam 9350 askeriyle birlikte buradan ilerlemeye çalışacak. Büyük ihtimalle o askerler Berlin'den geldi abi bize. Berlin'den gelmesi sıkıntı edebilecek bizi. Evet, Sovyetler Birliği'ne aslında bir nevi güvenmemek lazım. Şimdi 10 binlik ordumu direkt olarak buraya yönlendireceğim. Bakalım Varsav'da ne kadar ordu var? Buraya bir 293 ordu sokacağım. Bakalım Varsav'daki ordular ne kadar güçlüymüş. Onu da bir öğrenmiş oluruz en azından. Sen buraya kardeşim, sen buraya, sen de buraya abi. Şimdi arkadaşlar şuradan ilerleyeceğim. Bu arada bu verilerden baktığım kadarıyla en çok abonelerim beni tercih etmişler. Çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Afganistan'ın bağımsızlık bildirgesi hakkında diyor ki oyun bize ne düşünüyorsun diyor. Ben güzel düşünüyorum abi. En azından insan... Abi hala refahtayız ya. Evet arkadaşlar şu an 5342'lik bir ordu bizim mefta etmeye olasılığı biraz fazla. Baksanıza abi hattımız kırılıyor buradan. Varsav'da 2141'lik ordu var. Burada sıkıntı yaşamamızın sebebi hem Sovyetler Birliği hem de ben baskı yaptığımdan dolayı orada daha çok ordu var. Bakın mesela burada ordu yok. Burada mesela kim olur genelde? Burada Belçika ve Hollanda topraklar olur genelde ya. Şimdi o zaman şu Alman Konfederasyonu'ndan şöyle biraz asker çıkartmak istiyorum. Şuraya ordular getir abi. Şuradan askerler alacağım arkadaşlar. Askerlerimi alayım bakın. Birleşik Krallık'a karşı en azından biraz daha güçlü çıkarız. Biliyorsunuz Birleşik Krallık bile bizi savuşturmayı başarmıştı. Abi kime dokunsak topraklarından geçemiyoruz yani. Herkes artık güçlü olmaya başladı. Yani diyorum şaşırıyorum. Nasıl güçlü olabiliyor bunlar ya? 4327. Sen buraya kardeşim. Sen de bak. Şimdi 467 bence burada tek başına işi çözebilir. Hatta çözemez diye belki şuraya bir asker yollayalım. Şimdi arkadaşlar şurada biraz gözümüzü bozacak bu adam. Bak.
Tamam. Bir orduyu erittik en azından. Varşova'da düştü. Oh, rahatladım ya. Kardeşim şöyle bir ilerlemeye devam. Nazi Almanya'sına acaba vasal alabilir miyim? Alırsam çok rahatlarım ya. Şuraya bir ordu destek yollayalım hemen. Nazi Almanya'sının fethini yapacağız bakalım. Berlin'e girersek zaten Naziler intihar eder gibi geliyor. 1961'e kadar yaşamış adam ya. Bırakalım da ölsün arkadaşlar. Adamın ekonomisi acaba 100 binin altına düştü mü? Lüksemburg bana savaş ilan etti. Burada benim ordum var mı? Var. Andorra bana <laughs> savaş ilan etti abi. Kardeşim ne yapıyorsun? Bana savaş ilan eden bir devlet daha görüyorsunuz arkadaşlar. Oradan acaba deniz şeyinden izin alıp da çıkabilecek mi? Onu merak ediyorum. 7043 buraya ilerle. Sen buraya abi, sen de buraya. Tamam. Gördüğünüz üzere bu arada Paris'te gördüğünüz üzere 109 binlik ordu var. Sanırsam hükümeti korumak amacıyla, başkenti korumak amacıyla duruyorlar. Aa, aşağıda benim topraklarım vardı. İspanya'nın toprakları benim de unuttum ya. Tamam. Bu sıra unutkanlık çoğaldı bende ya. Tamam abi, ilerlemeye devam. Tamam, onu da Andorra'yı unuttuk. Andorra'dan şöyle bir... Ya kardeşim bir git işine. Evet arkadaşlar, burada bir sıkıntıyla göz konuşuyduk ama onu da çözdük gördüğünüz üzere. Lüksemburg City de düştü. Lüksemburg City'nin düşmesi güzel oldu. Bizim için güzel bir haber. Ama burada büyük bir kötü haberim var. Şöyle bir hemen askerleri dağıtalım. Hele dünyanın süper güçleri arkadaşlar şeyler. 268 oo, ver bakayım sen şu toprakları. Evet arkadaşlar. Nazi Almanya'sı beni savuş şey yapamadığı için bir vasallık deneyeceğim. Daha sonrasında şöyle bir asker yönlendireceğim. Bakalım, Nazi Almanya'sına hakaret ediyorum. Şu an Sovyetler Birliği savaşta olduğu için bu savaşa ben de girme ihtimalim yüksek. Çünkü Nazi Almanya'sının topraklarında benim askerlerim var arkadaşlar. Ultimatom gönderiyorum. İhlak talep yapıyorum. Tamam. Aldık mı lan? Abi şu an devletimle gurur duyuyorum arkadaşlar. Şimdi ama buranın asimilasyonlarını yapmak için askerleri bir denize çıkartalım. Evet arkadaşlar, askerlerin hepsini toplanma kampı oluşturacağım şimdi. Şöyle kıyıya yakın olan yerlere, denize yakın olan yerlere bir toplanma kampında bir toplayalım. Bu arada Hoyu 4'ün çarşamba günü atacağım bölümde arkadaşlar şey olacak, haberiniz olsun. Osmanlı İmparatorluğu'nu resmi olarak kuracağız, bilginiz olsun. Güzel. Toplanma kamplarından da şöyle çekilelim abi. Şimdi ufak tefek asimilasyonlarımız var. Nazi Almanya'sı biliyorsunuz ki çok fazla toprağı olduğu için 416 tane Stalin'in toprağı var. Benim abi 745 tane toprağım var.
Şimdi Alman Konfederasyonu'nu ben hep yorumlarda okuyordum abi. Kardeşimin teki abi Alman Konfederasyonu'nu kaldırma diyordu. Artık kaldırmanın zamanı geldi bence. Şimdi 13.000 asker bak. Buradaki askerleri yok edince içiniz acıyabilir biliyorum. Benim de içim acıyor ama arkadaşlar para lazım. Para için asker siliyoruz yani. Şunu sen şuraya çek. Lüksemburg City'nin askerlerinde kalalım abi. Şimdi bize para lazım. O yüzden bak buralarda isyan çıkma olasılığı çok yüksek. Şuradan biraz tur geçmek istiyorum. Daha sonrasında abi. Bu adam zaten beni oldu bitti hiç sevmemiş arkadaşlar. Bu adam beni oldu bitti sevmediği için hakaretimi ediyorum. Artık topraklarını bana vermenin zamanı geldi diyorum. İhlak talebi yoksa 110 binlik bir ordu seni kuşatacak diyecektim. Gerek bile kalmadı abi. Alman Konfederasyonu olduğu yerleri de alıyorum abi. Tamamdır. Evet arkadaşlar, asimilasyon sıkıntılarımız da bitmiş bulunmakta ama buralarda ben ne olur ne olmaz diye asker basmayacağım. Asker basmamamın sebebi asimilasyonla iptal olabilir. Ama dediğim gibi şu Berlin'e biraz bakım yapalım. Bak kalan dakikalarımızda Berlin'e bir ikinci seviye bir kale yapalım. İkmal kampı kuralım. Cephanelik kuralım abi. Buraya yanlış, tamam. Araştırma laboratuvarını geliştirelim. Bir festival düzenle abi. Güzel, gayet güzel. İkmal kampında evet hepsi gördüğünüz üzere son level olmuş durumda. Son seviye geldiler abi. Şuradan bir yatırım yap. Tamamdır arkadaşlar. Nüfusumuz şu an kaç? 117 milyonluk bir nüfusumuz var. Gördüğünüz üzere Türkiye'yi şöyle biraz genişletmek istiyorum. Aslında gelmişken tamam, Birleşik Krallığı alabiliriz diyecektim. Birleşik Krallık yıkıldı abi. Aslında Birleşik Krallığı biraz armağan göndersem. Şöyle biraz Birleşik Krallık desteklememiz lazım arkadaşlar. Adam yoksa yıkılacak ya. Abi yıkılma, gözünü seveyim. Şuradan biraz asker basacağım arkadaşlar Birleşik Krallığa. Evet, olan paramın hepsini yollamaya çalışıyorum. Bakalım. Tutunabilecek mi, tutunamayacak mı? Hatta gelmişken şöyle bir... Aa, benim asimilasyonlar geldi. Arkadaşlar artık bir sonraki bölüm Sovyet Savaşı'na resmi olarak başlamış bulunacağız. Çünkü Fransa şu an için erişilmez bir seviyede olduğu için 335 bin aslında gelmişken Fransa'yı yıkabiliriz. Bir sonraki bölüm bence Fransa'nın fethini yaparız ya. Çünkü hem Türkiye hem Sovyetler hem de Birleşik Krallık savaştığı için bence Fransa'yı biraz sarsabiliriz. Çünkü zaten bakın burada 109 binlik bir ordusu var Fransa'nın. Nazi Almanya'sını biraz şey yaparsak buradaki topraklarımıza eyalet istikrarını şöyle bakmak istiyorum. Asimilasyonlar gördüğünüz üzere çok fazla asimilasyon var. Bunların bitmesini bekleyeceğim. Bittikten sonra zaten hatta bunlar bu bölüm bile bitebilir de. 23-23 gördüğünüz üzere yavaş yavaş azalıyor. Bunlar bitecek arkadaşlar. Ondan sonra ben enflasyon başladı abi, dur. Şimdi Birleşik Krallığı biraz destekte bulmamız lazım. Çünkü Birleşik Krallık yıkılırsa Churchill abim oyuna veda edebilir arkadaşlar.
Ver abi şu kadar. Ben paramın hepsini vereceğim ya. Tamam. Birleşik Krallığı biraz da olsa destekledim. Bakalım hepsini kabul ediyor mu? Hepsini kabul etmiş gördüğünüz üzere. Aç gözlü. Evet, Sovyetler Birliği savaş ilan etti. Güzel. Hemen erişimizi de verdim. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölüm artık resmi olarak Fransa Savaşı'na girmiş bulunacağız veya Birleşik Krallık Savaşı da olabilir. Veya Sovyetler Birliği de olabilir. Ama yüzdelik kısmı olarak size belirtmek istersem Sovyetler Birliği Fransa ile savaşıyor. Birleşik Krallık Fransa ile savaşıyor. Amerika Birleşik Devletleri Fransa ile savaştığı için üçüyle ben birleşik birlikte olup aynı zamanda Fransa'ya savaş ilan edebilirim. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan beğenip abone olmayı kesinlikle unutmayınız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.
You can't fall asleep when you're counting stars. Get it together. Your mind can't sleep when you let it start.